Kızlar ya, yarın niye okul var ki?
Ay sus, hiç hatırlatma valla.
Erken kalkmak koyuyor bana.
Bana da.
Zaten şu pazartesileri oldum olası gıcığım ya.
Pazartesi günü okula mı gidilirmiş ya?
Hiç.
Madem istemiyorsanız gitmeyin kızım. Yavrularım benim. Güzellerim, okul sizi daraltıyorsa devamsızlık hakkınızı kullanırsınız, olur biter yani.
Babacığım onlar ne?
Size yiyecek getirdim. Gelin gelin zıplayın yiyin hadi gel gel gel.
Babacığım harikasın, süper gözüküyor.
Demek benden önce davrandın damat.
Bu işler böyle valide hanım. Önce vuran kazanıyor. Yiyin yavrularım hadi.
Çocuklar, o zaman alın. Siz de keyfinize bakın. Ama babanıza koklatmayın.
Kapış kapış kapış. Yavrum, yavrum gel. Gel yavrum. Onları ver, baban senin için düşünüyor. Baban senin için düşünüyor. Yavrum benim. Bak seçim yapacağız. Karton lazım, değil mi? Bir sürü işimiz var hadi. Ver de babam bir şeyler kiralayacak, lazım olacak. Getir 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 getir.
Babacığım okul harçlıklarımız.
Kadın iyice delirdi. Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
Hakkımı isterim.
Kızlar burada ganimet var, ganimet.
Allah'ım lütfen bu seçim haftası bitmesin.
Aa, Celal Bey bir saniye. Bir günde 3000 adet satıyorsa... bir ayda 30 gün var. 30 günde... Ay! 90 bin tane satar ya. Ay köşeyi döndük mü ne? Ay, vallahi sevinçten çıldıracağım ya. İmza günü mü? Ay, ciddi misin? Nerede? Boncuklu mu? Hangi İstanbul? Ha. Aa, hiç duymadım vallahi. Boncuklu Kitap Fuarı mı? Ay neyse. Ha alayım bir saniye. Benden dön. Merkezden şey yap. Sağda. Tem'den yürü. Anladım. Şimdi zaten benim hep hayalimdi imza günümün olması. Tamam Celal Beyciğim, haber bekliyorum. Sevgiler, saygılar, mersiler. Elif Şafak kafa yiyecek kesin. <laughs> Çok başarılıyım ya.
Ne oldu kız? Keyfin yerinde bakıyorum.
Oh, sorma. Yarın Boncuklu'da imza günüm var.
Boncuklu ne be?
Aa, yok anne ya. Nasıl bilmezsin Boncuklu'yu? Şuradan 10 dakikalık yol.
İstanbul'da mı?
Aa, tabii ayol. Kitap fuarıyla meşhur. Koskoca Boncuklu ayol.
İyi yavrum. Ah, sana süt getirdim. İç.
Hadi ya. Yok anneciğim, canım hiç süt istemiyor şimdi.
Hey, onu da düşündüm. O yüzden portakal suyu sıktım. Hadi bunu iç yavrum.
Aa, no, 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 no. Portakal da çok fresh. Ağzımı üşütür bu saatte.
Sıcak çikolatayı ne dersin hayatım?
Oho, oho. 100.000 kalori derim anneciğim. Çok teşekkür ediyorum. Formumu korumam lazım.
Bana bak.
Hı?
Bütün bunları almazsan bir de sana terlik getirdim. İçiyor musun, içmiyor musun?
Tamam ya. Sütü alayım ben. Ay! Ya.
Müsait misin Baldız? Oo, büyükşehir çalışıyor. <laughs>
Gel enişteciğim, müsaitim.
Çalışacak tabii maşallah. Sen de oda oda dolaşıyorsun tüm yurdu.
Armut toplayacak halimiz yok sevgili valide hanım. Hayatım sana layık değil ama çam sakızı çoban armağanı. Düşünerek almış, işten gelen bu enişten sana getirmiş bu hediyeyi.
Aa, hediye mi?
Bak bakalım. Evet canım. Beğenecek misin? Bir kalem.
Ay bana kalem mi aldın eniştem? Ay çok teşekkür ederim ya. Ay inanmıyorum ya. Harika bir insansın enişte.
Sağ ol.
Hemen imza çalışmam lazım. Yarın Boncuklu halkını delirteceğim bu kalemimle.
Altın kaplamadır, onu da not düşeyim. Sana layık değil ama işte ne yapacaksın, elden bu geliyor.
Canım benim ya. Eniştelerin 10 numarası. En iyisi, birincisi.
Jülideciğim, ilk imzanı ben alabilir miyim hayatım? Ömrümün sonuna kadar saklamak istiyorum.
Canım eniştem, hemen benim temiz kağıda vereyim bir saniye.
Sağ ol. Temiz olsun, temiz olsun. Temiz olsun, bizim olsun. Bak bu da güzel slogan.
Canım enişteme.
Sen var ya sen, yani maşallah meleksin sevgili karıcığım benim. Yani bıngıl bıngılsın. Maşallah, maşallah, maşallah. O bakışlara bak, bak, bak. Güzelsin, zarifsin. Yani çok tatlı bir şeysin sen. Tarif edilir gibi değil güzelliğin.
Aslan abartma istersen.
Neden? Munissin, tatlısın. Yani bunlar abartı değil. Bunları bana başkaları söylettiriyor. Yani senin tarifin yok. Senin severim ben o canını, kedi canını severim ben. Yavrum, hakikaten seviyorum seni ya.
Aslan ne oluyor?
Mırgır de bana, mırgır.
Aslan korkutuyorsun beni.
Neden?
Çok doğal çocuğum. Kelime haznesi dar. Yani daha fazlasını söyleyemiyor. Dolayısıyla ürkütücü oluyor.
Hop hop, niye giriyorsunuz araya? Lütfen sıranızı bekleyin ya.
Sıra benim zaten. Sen süreni 1,5 dakika açtın. Korkma yavrum. Annen burada. Hiçbir şey yapamaz sana. Yanındayım ayol ben.
Anneciğim sen yanımdasın da bu gece senden de korkuyorum.
Ben de. Annen de. Aşk olsun. Ayol ben seni 9 ay, 25 gün, 12 saat, 6 dakika karnımda taşıdım. 5 yaşına kadar emzirdim. Yemedim, yedirdim, içmedim, içirdim, gülmedim, güldürdüm.
Anneciğim yapma. Anne.
Bak, yine güldürdüm seni.
Hop hop, temas kurmayalım. Hani dokunmak yoktu.
Sen de burnunu elledin diye titredin. Gördüm. Ben de dokunurum.
Titrerim tabii. O benim karım.
Benim de kızım. Allah Allah. Ben de istediğimi yaparım. Döverim de severim de. Sana ne?
Hop hop, aile var burada.
Bana bak.
Ne diyorsunuz bak?
Sen haddini bil diyorum ben sana.
Ay yeter, yeter artık ya. Yeter, iyice manyaklaştınız, canavara döndünüz. Bir an önce şu seçimi yapın, ne olacaksa olsun. Yoksa kızlarımı alır çeker giderim.
Hı?
Haberiniz olsun.
Bak.
Maşallah, maşallah, maşallah. Tepki güzel.
Nasıl üzdün kızı.
Tepki güzel.
Canım.
Maşallah. Severim ben onun kedi canını. Ben senin kedi canını severim. Maşallah.
Ulan amma sıcak oldu be. Fenalık geçireceğim şimdi ha. Şu bileziği de mi alsam acaba? Neyse ki Allah'tan bitti. Kusura bakma Jülide Hanım. Benim dışımda kimse görmeyecek muhteşem kitabını. Şunu da attık mı? İşlem tamam. Of. Roma sütunlarım benim. Nasıl kıyacağım ben bu bacaklara ya?
Lan oğlum eve hırsız mırsız girer, alır okur. Riske girme bence.
Ha Gayip abi.
Benim abisi. Yak şunu hadi hadi. Ya gideceğim, daha bir sürü işim var.
Abi kapak şahane yalnız. Bir görsen var ya vallahi sen de yakmazsın.
Nesi güzel lan? Resmen çarpık bacaklı bu manita.
Lan! Defol git başımdan. Kaynağı belirsiz kişi. Yaktıramazsın bu kitabı lan bana. Yaktıramazsın lan. Yaktıramazsın lan. Nasıl kıyacağım ben bu bacaklara ya? Jülide'nin bacakları ya.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.